Kadar herkese karşı sözünü tuttu. Niye uzman çavuşların özlük hakları, ek göstergeleri konusunda bize hiç ilgi göstermedi diye binlerce mesaj.
Şubat'ta öğretmen atamaları var.
E, telefon kullanamadım yani telefonum kilitlendi.
Şubat'ta öğretmen ataması yok.
Ha, isteyenler var.
İsteyenler var efendim.
Onların mail bombardımanı var.
İsteyen var.
Bedelli askerlik bombardımanı var Sayın Başbakan.
Askerlik süresi konusunda çok şey var. Yani vatandaş size gözünü dikmiş her soruna.
Şimdi ben uzman uzman çavuşlarla ilgili falan, ben bu konuyla ilgili talimatımı zaten maliyeye çoktan verdim. Ve bu konuyla ilgili çalışmalarda biz mesafe aldığımızı doğrusu biliyorum. Ama şu anda tarihi olarak ne zamandan itibaren böyle bir süreç başlayacak, bunu tekrar sormamda fayda var.
Vallahi ilgilen, herkes, herkes size ümit bağlamış.
Ancak ancak şey itibariyle e, askerliğin kısaltılması noktasındaki